Hiç paranızın değer kaybettiğini, eriyip gittiğini hissettiniz mi? Geçen sene alabildiğiniz bir market alışverişine bu sene aynı parayı verdiğinizde poşetlerin bir tanesinin eksildiğini fark ettiniz mi? İşte o hissin, o eksilen poşetin adı enflasyon. Görünmez bir el, farkında olmadan emekle kazandığımız her kuruşun alım gücünü sessizce kemiriyor. Bu video o görünmez eli ilk kez net bir şekilde görmenizi sağlayacak. Enflasyon, basit tanımıyla bir ekonomideki mal ve hizmetlerin genel fiyat düzeyinin sürekli ve hissedilir şekilde artmasıdır. Ancak bu kuru tanım asıl hikayeyi anlatmaz. Asıl mesele fiyatların artması değil, paranızın satın alma gücünün düşmesidir. Düşünün, on yıl önce cebinizdeki yüz lira ile belki beş eş dostu doyurabileceğiniz bir yemek yiyebiliyordunuz. Aynı yüz lira bugün aynı yerde belki sadece bir kişilik yemeğe ancak yetiyor. İşte fiyatlar artmamış, sizin paranız o yemeği satın alma konusunda güçsüzleşmiştir. Enflasyon, paranıza karşı açılmış gizli bir savaştır.